Önemlidir, e, davranış mı önemlidir e, diye baktığımızda modern yönetim bunların koşullara bağlı olduğunu söyler. Bazı durumlarda e, yapı daha önemlidir veya bazı durumlarda doğrudan davranışlar daha önemlidir. Yani durumsallık faktörünü e, işin içine e, katıyor ama doğrudan bir e, şey. Daha öncekilerde olduğu gibi e, insan kaynağının yönlendirilmesine yönelik özel e, ifadelerde bulunmuyor. Postmodern e, zaten e, temel olarak şunu düşünüyor. E, yönetim e, alanında teori geliştirilemez. Bu neden zaten e, geliştirilemeyeceğine göre kendisi de zaten herhangi bir önermede bulunmaz. Evet, e, şimdi e, bunlar yönetim e, teorileri, okulları, yaklaşımlarıydı. Şimdi biraz daha e, davranışlara yönelik olan geliştirilmiş teorilere e, bakalım. E, burada ne görüyoruz? Bir McGregor'un geliştirmiş olduğu bir X Y teorisi e, var. Tamam, İnsanların davranışlarını anlamada ve kişilerin niye bazı davranışları sergile, e, sergilediğini e, anlamada öne sürdüğü iki teori X Y. E, bir de Z teorisi e, var, var. Ama bu Z teorisi farklı bir bakış açısıyla ilişkisi var ama farklı bir bakış açısıyla William Kuchi tarafından e, önerilen aslında bir yönetim yapısını e, yansıtıyor. Fakat bu yönetim yan, e, yapısı da ağırlıklı olarak insanla, insan kaynağıyla e, ilişkili. Birazdan e, göreceğiz. Şimdi bu X Y teorilerini hatırlarsak e, bazı neleri vardı? Varsayımları vardı. Bir de e, şeyleri vardı, e, değerleri e, vardı. Aynı şekilde de Y teorisi tabii. Y teorisi X teorisinin tersi anlamında e, değildir. X teorisinin birinci en önemli e, varsayımı insan doğal olarak işten hoşlanmaz e, diyor. İşte bunun içinde X teorisi ne söylüyor? Yani değer ne önemlidir, nasıl, ne yapmak gerekiyor? İnsan e, hoşlanmadığı için yönetim tarafından kontrol edilmelidir. İşte kontrol e, şeyi burada önemli hale e, e, geliyor işte. Birçok şeyde bu kontrol amaçlı olarak e, kullanıyor işte. İnsan kaynağını doğrudan etkileyen bir konu. Her şeyde kontrol e, et. İşte bu e, düşüncesi e, veya önermesine sahip. Y teorisi ise bakın e, X teorisi insan doğal olarak işten hoşlanmazsın karşıtını şöyle söylemez. E, insanlar doğuştan e, işten e, hoşlanır demez. Onun yerine e, temel şey e, şu. E, <clears throat> E, insanlar e, doğuştan tembel değildir. Onları e, çalışkan veya e, tembelliğe yönlendiren içinde bulunduğu koşullardır gibi bir şey söyler ve bir önerme olarak da e, varsayım olarak da şu ortaya çıkıyor. İnsanlar işe bir oyun veya eğlen, eğlen, şey, dinlenme veya eğlence olarak bakabilirler. O zaman bu böyleyse o zaman e, ne önemlidir? Değerleri işte e, iş tatmininin sağlanması. Bakın bu sefer bir anda iş tatmininin sağlanmasına yönelik olan bir insan kaynakları sistemleri gerektiriyor. Y teorisi. Y teorisi e, böyle demin hani bu Harvard'ın e, şeyinden bahsetmiştik. İnsan kaynaklarına bakışında mesela o, o, o haliyle Y teorisiyle uyumlu bir e, önermesi var. E, şimdi William Cucci'ye e, geldiğimizde e, William Cucci şöyle e, ayırıyor yönetim tipleri olarak e, A tipi şirketler veya organizasyonlar, J tipi. Tamam. Bu A tipi e, Amerikan e, tarzı yönetime sahip olan şirketler. J tipi ise e, Japon e, Japon e, tipi organizasyon e, ve yönetim yapısına sahip olan e, şirketler. Şimdi e, bunları inceliyor e, William Cucci. A, J e, Ondan sonra kendisi bir Z tipi bir e, yönetim biçimi söylüyor. Tamam mı? Z tipi bir yönetim biçimi söylüyor. Şimdi bu A, J, Z e, şu boyutlarda farklı bakış açıları öne sürüyor. Yani karar verme şekli nasıl olsun, sorumluluk tipi nasıl olsun, istihdam nasıl olsun, ilerleme nasıl olsun, e, bir organizasyonda e, organizasyonel kademeler veya pozisyonlar arasında idemeler, e, ilerlemeler nasıl olsun onlara e, bakıyor. E, diğer bir e, konuda yine çalışanlarla e, ilgi kapsamı, yani biz çalışanların bir yönetim, e, çalışanların nesini e, dikkate alsın e, diye bakıyor. Şimdi şunları, bunlara bakar mısınız? Bakın şöyle bir sonuç ortaya koyuyor mesela. E, diyor ki e, Amerikan tipinde diyor kısa süreli istihdam önemlidir. Bireysel karar verme, bireysel sorumluluk, hızlı yükselme ve çalışanın işteki konularıyla ilgilenir. İş dışındaki veya onun çevresiyle olan e, konulara e, ilgilenmez. J tipi e, ise yani Japon tipi yaşam boyu istihdam e, esastır. Bakın bunların hepsi, şuradakilerin hepsi e, insan kaynaklarıyla e, doğrudan ilişkili konular. Yaşam boyu istihdam, yani birisini aldığında bu belirli bir zaman sonra işten e, çıkacak e, veya çıkartırız şeklinde bir şeyden değil. Girdiği zaman emekli olacak e, kadar uzun bir e, zaman aralığına dikkate alarak e, işe al. E, bireysel kararlar yerine e, katılımcı kararlar mesela e, doğrudan bunlar, şu ikisi İnsan e, niteliklerini e, belirler veya davranış biçimlerini belirler. E, katılımcı karar e, alınması durumunda oradaki e, kişilerin de buna uygun veya e, yapıda olması lazım. Bireysel karar olduğunda da burada da kişilerin ona göre uygun olması e, gerekiyor. Dolayısıyla kişilerin niteliğini bize bahsediyor. Sorumluluk ise bireysel şey Japon'da dediğimde e, yaşam boyu istihdam, katılımcı karar, ortak sorumluluk, yavaş yükselme, yani bir pozisyonda belki beş sene e, bekleyecek. Ondan sonra bir ay içinde başka bir pozisyona geçebilir. Japon tipi tabii bu yavaş yükselmeye baktığınızda tecrübenin ne kadar önemli olduğunu anlıyorsunuz. Tecrübe burada neredeyse her şey anlamına geliyor bu yavaş yükselme ve insan insanın ise aile tipi, yani insanın ailesini de dikkate alarak insan kaynakları sistemlerinin tasarlanması ve yürütülmesi gerektiğini söylüyor. Bu, burada gördüğünüz gibi insan kaynakları sistemlerinin çerçevesini ve ne kadar geniş olabileceğini bize söylüyor. Şimdi William Cucci diyor ki kendisi bir önermede buluyor avantaj ve dezavantajlarına bakarak işte bu A tipi ve J tipinin kendisinin önerdikleri de Z tipi olarak karşımıza çıkıyor. Diyor ki uzun süreli istihdam yap. Yani yaşam boyu da değil, kısa süreli de değil, uzun uzun süreli istihdam yap. Ee, karar vermede katılımcı e, kararı esas al ama sorumlulukta e, bireyseli, bireysel e, sorumluluk. Hızlı, yani yükselme pozisyonlar arasındaki e, yükselme zamanlarına baktığınızda hızlı olmayan bir yükselme, bakın burası hızlı veya yavaş ama e, o yavaş da demiyor, hızlı olmasın diyor. Ona göre e, bir e, bir pozisyondan bir pozisyona geçiş süresi ona göre ayarlansın ve e, kişilerin ailelerini de dikkate alacak bir şekliyle e, insan kaynakları sistemleri e, tasarlanmalıdır veya tasarlansın diye bir e, önermesi var. Şimdi buraya baktığımızda e, A tipi e, şey X teorisine e, odaklı, J tipi Y'ye e,